Ben oğlumun tedavisi için geldim Samsun'dan. 4 ay oldu geleli. Bütün kurumlara başvurdum. Hepsine de. Ama kurumlardan hep böyle umutsuz döndüm. Mehmet abiyle tanıştığım gün, Merve'nin sayesinde tanıştığım günde yine bir umutsuz döndüm kurumdan geliyordum. Mehmet abinin Merve'ye topladığı parada 1 TL'de olsa umut olsun demenin sözüyle geri döndüm. Bayağı ilerlemiştim oradan. Geri döndüm, dedim hani yok param, 1 TL'm var ama 1 TL'de olsa 1 TL'yi atarken dedim ki umutsuzluk nedir bilirim dedim. Merve kızımızı tanımıyordum. İlk gün o zaman duydum. İsmini de o zaman duydum. Attım, atırken utandım. Mehmet abi dedi ki neyiniz var dedi. Dedim oğluma randevu alamadım. 4 ay oldu İstanbul'a geleli dedim. Umutsuzum dedim kardeşim dedim. Merve kızımıza da keşke olsa da fazla verebilsem. Bu var dedim. Ne demek abla dedi. Derdini dinleyeyim dedi. Merve kızımızın sayesinde benim çocuğuma Mehmet kardeşim vesile oldu, umut oldu. Çok güzel bir umut oldu. Çok umutsuzdum. Çocuğum kaza geçirdiğinde 3 yaşındaydı. Çocuğum şu anda 18 yaşında. Senelerdir umut olmayan umudumu Merve kardeşim sayesinde Mehmet abiden aldım. Allah'ın izniyle. Hani ben de bundan sonra Merve kardeşim için elimden ne gelirse manevi maddi yapacağım. Bu saatten sonra devam edeceğim buna Merve kardeşim için.
Annemin de belirttiği gibi o gün başka bir kurumdan çıkmıştık. Yardım için maddi değil manevi açıdan hiçbir hastaneye randevu alamıyorduk ameliyatım için. O gün de gittiğimiz kurumdan olumlu sonuç alamadık. Ben sinirliydim, önden gittim. Annem arkadan geliyordu. O ara bağış toplanıyordu SMA hastası bir kızımız için. Annem Mehmet abiyle tanışıyor. Yardım istiyor. Mehmet abi de sağ olsun maddi manevi her açıdan destek oluyor bize. Lütfen duyarsız olmayalım.
Biliyorum.
Benim de şu anda elimin de ameliyatı bitti. Şu anda da bileğim düz kullanabiliyorum.
Buna da şükürler olsun. Tüm herkes yardımcı olsun birbirimize lütfen.
Evet. <clears throat> Bugün Biz Bir Aileyiz Toplumsal Hareket Farkındalık platformumuzun onur ve şeref konuğu değerli kardeşim Barış ve annesi, ablamız bizi ziyarete geldiler. Hem bir teşekkür etme bazında hem de hikayenin içinde bir hikaye. Bilindiği üzere SMA tip 1 ölümcül kas hastası Merve Tekin'in kampanyasını bundan 4 ay öncesi burada yürütürken stand çalışmamızda bu yoldan geçen herkes bu kampanyaya 1 TL bağış yapsa bu evladımız yaşar Allah kimse evladıyla imtihan etmesin. Merve sizin de evladınız olabilirdi gibi böyle sunum yaparken, anons yaparken, bağış toplarken yanımızdan ablamız ve oğlu üzgün ve çaresiz bir şekilde yanımızdan geçerken benim söylediğim sözler ablanın içine dert olmuş.
Evet.
Stand'dan yaklaşık 300-400 metre ileri gidiyor. Cebinde bir TL'si var. O 1 TL'ye gelip kutuya atmayı hedefliyor. Bir taraftan da diyor ki ya diyor ben bu 1 TL'yi diyor atacağım ama diyor ayıp olur diye. Ama diyor bir taraftan da diyor Allah diyor kimseyi evladıyla imtihan etmesin, dert verip derman aratmasın. Bu yoldan geçen herkes diyor 1 TL bağış yapsa bu evladımız yaşar. Sözü ablayı çok etkiliyor.
Evet.
Abla 300-400 metreden geliyor. Ya dedi kardeş dedi 1 milyonum var dedi. Öyle dedi dokunaklı konuştunuz ki dedi. Bunu dedi atacağım ama dedi utanıyorum dedi. Ben dedim abla kiminin parası kiminin duası. Ya kardeşim benim de dedi başımda dedi bir dert var dedi. Allah dedi kimseyi dediğiniz gibi dedi imtihan etmesin. Sonra gözüm sağ tarafa ilişti. Bu genç kardeşimizi gördüm. O zaman da Barış kardeşimizin kolu bu şekildeydi. Abla dedim öncelikle Rabbim dedim sizlere de şifa versin. Yapabileceğim dedim ne var? Hayırdır dedim, çok sıkıntılısınız. Ya dedi kardeşim çocuğumun ameliyatı olması gerekiyor. Yüklü mevlada dedi bir gideri var. Randevu alamıyorum. Ben standı bıraktım ablamıza dedim ablacığım vaktin var mı? Var kardeşim dedi. Ofise davet ettim Barış'la beraber bir çay ikram ettim. Dedim abla şimdi dedim ne derdin varsa anlat. Dedi ki durum böyle böyle. Biz tabii ki çevremizi kullanarak buradan da tüm çevremize teşekkür ediyorum. Bu hayra vesile oldukları için. Kardeşimizin randevusunu aldırdık. Ertesi gün direkt gitti, kontrollerini yaptı. Gerekli tahliller, gerekli cerrahi işlemler belli bir süreçten geçtikten sonra ameliyatın oldu. Barış kardeşimiz de annemiz de bugün bizlere ziyarete gelmişler. Biz de tabii ki hayra vesile olan hayır yapmış gibi olur. Abla da nezaket gösterdi, bizi onur etti. Hem dua ediyor hem teşekkür ediyor.
Bir gün ziyaretçimize gelmişler. Biz de kendilerine tekrardan teşekkür ediyoruz. Ve bu hayırda emeği geçen aradığımız kurum, kuruluşlar, şahıslar, doktorlarımıza biz de buradan bu teşekkürü, ablamızın bize ettiği teşekkürü, biz de emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Barış kardeşimizin de sonuna kadar yanındayız. İnşallah bir iş istihdamı konusunda da engelli kadrosundan, belediyelerimizden bu konuda da bu kardeşimize bir istihdam sağlanırsa sevinci ikiye katlansın. Bunu talep ediyor. Buradan da biz de vesile olalım ikinci kez. Kalın sağlıcakla.
Çok teşekkür ederim. Maddi manevi bana Mehmet kardeşimizin çok hakkı geçti. Allah razı olsun. Herkesin duyarlı olmasını istiyorum. Allah'a emanet olun.
Son bir şey daha söylemeden geçemeyeceğim. Ablanın atmış olduğu 1 TL, hani diyorlar ya sadaka her türlü beladan kurtarır. Abla şimdi o 1 TL'nin karşılığında Merve Tekin, SMA tip bir ölümcül kas hastası evladımıza ben diyor gönüllü olarak diyor inşallah diyor evladımızın yanındayım diyor. Yani hikayenin içindeki hikaye inanın çok başka bir şey.
Evet, olacağım kardeşim Allah'ın izniyle.